Şöyle tez canlı olmamızın sebeplerinden birisi yani bu sene, yani gerçekten bu sene Galatasaray abi ne yap yap şampiyon olmalı. Neden biliyor musun?
Evet.
Galatasaray'la çok uğraşılıyor bu sene. Bak federasyon Galatasaray'la uğraşıyor. Bak federasyon Galatasaray'ın karşısında. Tüm rakip takımlar Galatasaray'ın karşısında. Ee, Her gün Acun Ilıcalı, Mourinho Galatasaray'ın aleyhine atıyorlar, atıyorlar. Hiçbir ceza yemedi bak. Ee, Acun, Acun Ilıcalı hiçbir maç ceza vermedi. Farkında mısın hocam?
Evet hocam.
Gal- Galatasaray yöneticileri yılda bir sefer konuşan e, yöneticiler kırk beş gün, bir ay hak mahrumiyeti aldı. Acun'a da bir maç, bir hafta ceza vermedi. Galatasaray onun için taraftarı da e, e, komple camia e, bunlara rağmen biz şampiyon olalım istiyoruz yani istiyorlar. Yani bu kadar e, karşımızdaki insanlara karşı hocam bak her maça gidiyoruz. İnan Galatasaray'ın rakip takımlara gittiği her maçta inan Galatasaray'ın aleyhine o kadar kötüler, siyasi sloganlar atılıyor ki bildiğin gibi değil. Bak bildiğin gibi değil. Burada biz görüyoruz, duyuyoruz, oradayız, yaşıyoruz. Beşiktaş stadında da, Fenerbahçe stadında da, Başakşehir stadında da, Eyüp stadında da fark etmiyor. İstanbul'daki maçlara gidiyoruz.